Three, two, one, fight!
Selam arkadaşlar. Evet, biz herkesi doğramak için tekrar buluştuk.
Yine hazırız.
Hazırız.
İnşallah takımımız iyidir.
Yani bakacağız artık.
Atladık bile. Hop hop hop. Bas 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 bas.
They got it bad, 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 but they just mad 'cause she the realest. Why not you treat a lady how you treat a real man? 'Cause Billie Jean was never ever, never.
Evet.
Şimdi şuraya inersek daha karlı olur.
Ben senden ayrılayım da.
Ayrıl ayrıl, sen başka bir yere git hatta. Ya geldi yine benim yerime.
Aa, gelemedim.
Aferin sana.
Oh, D P buldum. Yukarı çıkmam lazım ki.
M iki yüz kırk dokuz buldum ben de. Hiçbir işe yaramıyor.
Yukarı bir yere çıkacağım şimdi zaten. Tamam. Bir yerde bir şey yok mu? Şu sarkan.
Bir yerde iki şey var bence.
Şu arkadan geleyim en güzeli.
Ya alıyorsan al sen de ya.
Bana A K mermisi de lazım. Sende neler var silah olarak?
Bir tane U M P, bir ta- ya kilim çaldı ya. Bir tane U M P, bir tane de Q B S var.
Hmm.
Artık Scar oldu o.
Evet, bende de bir tane Scar var ama şu D P'yi bırakmak istemiyorum. O yüzden D P mermisi arıyorum. Yok, onlarda da hiçbir şey yok.
Ya ne yapıyorsun ya?
Hmm, dışarıdaymışsın sen. Ben de temkinli temkinli gelmeye çalışıyorum.
Dikkat et de ölme.
Şey, canımı da evet yenilemem lazım zaten. Onlar şunda D P mermisi var mıydı?
Yok. Adam var, dikkat et, adam var.
Şu taraftakini alalım galiba.
Bu hariç orada bir tane adam vardı. D P mermisi var şu evde.
Bir saniye.
Ee, şey P doksan mermisi bulursan bana haber ver. Üst katta bir tane şey vardı. Bana halat lazım ya.
Seni kurtaracak adam kalmadı. Sen bir yere gitme dostum.
Hı, bence de. Kimse kaçamaz bizden. <clears throat>
Evet, o taraftan gelen var. Şuradan hemen şunlara bakayım ki. D P'yi bırakmak istemiyorum. Evet, süper, tam istediğim gibiymiş zaten. Kötü bir yerde kaldım şu an.
Sıkışırsan bana haber ver.
Yok yok, öyle değil de.
Ben
Üç numarayı kurtarıyorum ama etrafımız sarılı. Çok sakat bir yerde bir işlem yaptım. Benim yani, sen niye alıyorsun ki? Hayırdır yani. Şurada D P mermisi olan vardı ya. Onları toplayayım da geri gideyim bari. Burada bir kill daha vardı. Yanına geleyim ister misin?
Gerek yok da şu. Neyse.
Burada bekliyorum çıkışta.
Ben alana doğru gidiyorum.
Ben de oraya doğru geleceğim şimdi.
Şu tarafta drop düşmüş zaten. Orası biraz kalabalık sanki. Sesler çünkü oradan gelmeye başladı. Ama şu evlerden ben şey yap bakayım ya. Scar'la almak hiç istemiyorum. Hmm, gerek kalmadı, burada varmış.
Burada bir sürü D P mermisi vardı da sen bayağı uzaktasın. Bana da şey mermisi lazım.
Sorun değil ya, ben şimdi gidiyorum.
Kaç kilim var?
Dört benim.
Benim sekiz.
Çok iyi.
Bir anda arttı ya.
Ama sen tam çatışmanın arasında kaldın. Doğu normaldir yani.
Vallahi. Anam alan geldi. Ben öleceğim.
Ölmezsin ölmezsin.
Bismillah bismillah. Aha öldü. üç numara gitti.
Nasıl öldürdüler onu ya? Üç numarada neler varmış?
Dur dur ben de alayım mı? dört x falan var mı?
Groza varmış. Dur. Groza'yı alacağım.
Hı, dört x varmış.
Ya da almayayım ya Groza'yı.
Bir arkama baksana benim. Havai fişek var.
Bir saniye.
Bak. Çok güzel değil mi?
Bir saniye bakayım. Evet. Güzel görünüyor.
Nereden vurdular üç numarayı acaba?
Onu ben de anlayamadım.
Aha.
Ben şu taraftakine gidiyorum. Yani şu arkadan dolaşayım şöyle yukarıdan. Şuradan bakayım. Oo, olmadı.
Orada. Bak işaretlediğim yerde.
Bir saniye, arkamda adam vardı, onu vurdum. O tarafta mı diyorsun?
Orada orada tam orada. Bak şurada.
Gördüm kafasını.
Çok az canı var.
Bu tarafta da birisi var. Oo, bana sıkıyor.
Hadi az kötü onu.
Ben dört numaraya gideceğim.
Sen ona git, yavaş ol.
Tamam, bu bende. Bunu hallettim. Ay, dört numaraya gidene kadar.
Yes. Son anda vurdum be.
Süper be. Kaç?
Son anda kafasından vurdum.
Ona sekiz.
on.
Benim de sekiz.
Son anda kafasından vurdum. Çok güzel.
Gel bakalım dikelim.
Aa, sen mi dikiyorsun?
Zafer bizim.
Çok iyi ya. Dur ben bir tane daha şey yapacağım. Havai fişek.
Bundan önceki şey dans hareketleri daha güzeldi bitişteki sanki ya. Bu birazcık böyle.
Evet, böyle daha bebeksi gibi bu.
<laughs>
<laughs>
Evet, zafer bizim.
Aa, bizi yaktılar. Kim yaktıysa ben de onu yakacağım.
<laughs> O da yanıyor bizimle birlikte zaten.
Ha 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 ha. Ölüyorsun. Geber düşman.